Sayın Bakanım, ne diyorsunuz bu Kanal İ işine? Bütün memlekette bu adamların programları konuşuluyor. Çok acayip acayip işler yapıyorlar.
Millet seviyor mu bunları?
Öyle böyle değil Sayın Bakanım. Nereye gitsek Kanal İ. Şehir, köy hiç fark etmiyor.
İyi işte. Daha ne? Ne istiyorlarsa yapsınlar güzel güzel.
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Servet Bey de çok memnun. Yalnız şöyle 3 tane yarışma programı yaptık. Bir de diyorum böyle bir iki değişik bir şey yapalım.
Ne? Kazım Bey biz arkadaşlarla düşündük ne o? Bir şey programları var böyle ünlülerin hayatını şey diyorlar.
Magazin programlarını diyorsunuz. Yalnız o programlar eskide kaldı.
Hakan'cığım bir dinleyelim önce. Belki İmdat Bey daha farklı bir şey söyleyecek.
Ya biz de dedik ki ne ünlülerin hayatını şey ettiriyor, hani şey diyor, şey diyor ya, ünlüsüzlerin hayatını şey edek.
İyi proje bak. Çok iyi proje. Bunu yalnız böyle ekrana yansıtırken koca koca az sonra, az sonra diye vurun. Yaz kızım.
Bir de şey olsun, hani bir güzel olan var böyle çıkıyor böyle dibi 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 anlatıyor, böyle dibi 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 anlatıyor ya.
Türkiye'nin dört bir yanından mahallenizin magazinini evinize taşıyan Telemahalle'ye hoş geldiniz sevgili Kanal İ izleyicileri. Lüks mekanların ya da ünlülerin değil, hayatın içinden ve sadece sizin magazin programınız Telemahalle.
Az sonra tıraş olurken kendisine sürttüğü için berberine kafa atarak burnunu kıran Salih abiden şok açıklamalar.
Baktım normalde başta güzel güzel kesiyordu. Aa, sonra bir baktım bir kesiyor bir dayıyor. Bir kesiyor bir dayıyor. Ulan dedim ne oluyor?
Azman Mahallesi berberi İsmet kendini nasıl savundu?
Demiş, berberliğin raconda var diyecek tabii ki.
İnternette bir arkadaşlık sitesine üye olup 18 kişiyle birlikte olan Bakırcılar Mahallesi sakini Hatice Hanım'ın kocası gözyaşlarına neden engel olamadı?
İlkokul arkadaşlarımla bulacağım dedi yıllar sonra. Bana bunu yaptı.
Gün görende şok! Üst komşusu Aysel'in muhabbet kuşunu yakalayıp yiyen Nalbur Mustafa kendini nasıl savundu? Kuşu niye yedi?
Kuş etmiyor, kuş etmiyor deyip duruyordu. Ha şimdi onu da kuş etmiyor.
Güllü abladan 0 numara Mahmudiye Mahallesi dedikoduları top 5.
Çok dedikodu var. Hangisini anlatayım ama ben size flash birini anlatayım. 5 numaranın oğlu İbni olmuş hem de böyle. Hem de nasıl?
Oha!
O 5 numaranın karşısındaki dairedeki kız İbni olan çocuğa aşık olmuş. İntihara kalkmış, o adamı da ibnelik yaparken karşı bakkalla yakalamış onu.
Çüş!
Ben kızı uyandırdım uyandırdım, inanmıyor.
Bu dedikodular olay yaratacak. Hepsi ve daha fazlası Tele Mahalle'de. Az sonra.
Az sonra, az sonra. Burçin, ben bu listelerin işimize nasıl yarayacağını buldum bebeğim.
Nasıl hayatım?
Ben bu televizyonu bunların münasip bir yerine sokmazsam bana da Berk demesinler be.
Peki nasıl sokacaksın?
Ha, ateş olur yakarım, rüzgar olur yıkarım ben adamı ya. Ben o kakalağı var ya kendi çöplüğüne göndermezsem bana da Berk demesinler.
Hayvanseverler Tele Mahalle'ye de karşı. Tele Mahalle komşuluk ilişkilerini canlandırdı. Tele Mahalle çok tehlikeli.